What news could we do? We calling after you. Hepinize merhaba canlarım, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Taş Taşkın haritasında yine aynı taktikle oynayacağım. Burada yaptığım tek taktik, bu arada Colette'imin kupası yedi yüz kupadan bile düşük ama her sezon her bu harita geldiğinde Colette'i çok rahat sekiz yüz kupaya burada çıkarabiliyorum. Ve tek yaptığım şey gelip bu duvarın arkasında beklemek. Duvarın arkasında bekleyerek çok rahat kupa kasabiliyorum. Bugün daha farklı karakterler göstermeye çalışacağım. Ve her karakterle ilgili yapılması gereken birkaç bir şey söyleyeceğim. Öncelikle Colette oynuyorum ve Colette oynarken Colette'in ikinci aksesuarını kullanıyorum. Çünkü sıkıştığım zaman can doldurmama yarıyor. Ayrıca Colette'le bir tane ulti doldurduktan sonra kimseyi buraya almıyorum ve birisi bu tarafa doğru geliyorsa bir kere ya da iki kere vuruyorum. Yani bu şey, buraya gelme demeye çalışıyorum. O da ya diğer taraflara yöneliyor, diğer başka haritanın başka yerlerine doğru gidiyor üzerine ateş ettiğim oyuncular, ya da benimle savaşıyorlar. Ya kazanıyorum ya da kaybediyorum. Amacımız win almak, birinci olmak değil. Bu video boyunca sürekli win almaya, birinci olmaya çalışmayacağım. Ama amacımız beşinci olmak da değil. Amacımız ilk dörde girebilmek, sekiz yüz kupaya kadar. Eğer sekiz yüz kupanın üzerinde oynayacaksanız ilk üçe ya da ilk ikiye girmeye ya da win almaya çalışabilirsiniz. Ve burada olmanın en sevdiğim yeri, en güzel avantajı, verdiği en güzel avantaj, haritadaki en yalnız kişi ben oluyorum ve her zaman enerji içeceklerini bana atıyor. Şu an enerji içeceğini bana atması gerçekten çok mükemmel bir şey. Bull var içeride. Bull'a bir tane vurabilirsem ultim dolacak. Şu an kesinlikle agresif bir şekilde ona saldırmayacağım. Çünkü zaten yukarıda bir enerji içeceğim daha var. Enerji içeceğiyle birlikte sağdan soldan, neyse bu şakayı yapmamalıyım. Bu, bu arada o videodan hiç hoşlanmıyorum. <laughs> Gerçekten çok sinir bozucu. Oyun sonuna girildiğinde zaten Colette'in önünde bir tane enerji içeceği varsa Colette çok rahat win alabiliyor. Çünkü canını doldurabiliyor. Ultisi varsa çok yüksek bir hasar verebiliyor. Şu an ultimi doldurmadan da alabilirim sanırım. Aldım. Çok güzel bir winle başladık videoya. Hiç uğraşmadan, hiç yorulmadan, hiç efor sarf etmeden çok kolay bir win aldım. Siz de bu şekilde oynarsanız kazanabilirsiniz. Aslında bu harita oynamayı sevdiğim bir harita. Ayrıca oynayı, oynamayı sevmekten ziyade hani beklemekten hoşlanmadığım bir harita. Savaşmayı sevdiğim bir harita ama o şekilde kupa çok fazla kasılmıyor. Çünkü çok agresif oynuyorum. Muhtemelen videonun sonuna doğru bir iki tane öyle maç koyarım. Kupa kasılmadığını görürsünüz. Ama öyle oynamak benim çok daha hoşuma gidiyor. Çünkü bir ulti atarsam ölür müsün acaba? Son anda son anda geri dönmeseydi.
Sonunda mekanımıza geldim. Ve bir tane enerji içeceğinin yanında yılan yapmış. Gerçi yılan yapan bir oyuncuya enerji içeceği attı az önce. Şu an onu buradan korkutup kaçırmak istiyorum. Çünkü bir bu haritada, yani bu oyun modunda inanılmaz güçlü bir karakter ama olacak kupa kasılacak bir karakter değil. Tabii çok iyi oynayan varsa bir iyi kasabilir ama Bea'nin eskiden baldan ceket diye bir yıldız gücü vardı ve o yıldız gücü sayesinde hani bu oyun modunda inanılmaz güçlü oluyordu. Ama artık değil. Piper da mesela eskiden burada çok güçlü oluyordu ama şimdi tek hesaplaşmada hiç Piper kullanılmıyor. Çünkü yeni gelen karakterlerin çoğu hani suikast yapabilen karakterler, ani saldırılar yapabilen karakterler. Aksesuarımı attım çünkü arkamdan gelirse bir an geleceğini düşündüm. Onu geriye doğru fırlatsın istedim. Bu arada Griff'in can dolduran yıldız gücünü kullanıyorum. Son zamanlarda nerf geldi bu yıldız gücüne ama hala çok güçlü. Sadece bir tüyo vermek istiyorum. Bir pro tips vermek istiyorum. O da eğer o yıldız gücünden daha iyi daha iyi şekilde e, yararlanmak istiyorsanız en azından iki ya da üç tane yük toplamanız çok işinize yarayabilir. Bu arada aşağıda Bea'nin olması dördüncü oldum. Sanırım bu taktikle en kolay Carl ile oynayabilirsiniz. Bu arada sesim son videolara göre çok daha canlı olabilir. Çünkü gece uyudum ve uyku düzenimi düzelttim. Bütün gün aslında geceleri uyumuyorum. Bütün gün sonra bütün gün uyukluyorum. Ama şimdi gece uyudum. Şu an sadece bir tık bir tık burayı buraya odaklanmak istiyorum. Çünkü sadece zehir oynayarak size nasıl kazanabileceğinizi göstereceğim. Bir an dedim ki acaba Mortis beni kesebilir mi? İçimden dedim bunu. İyi ki iç sesimi duymuyorsunuz. Yoksa hiç iyi şeyler olmaz. Çünkü iç sesim çok agresif olabiliyor bazen. Videolarda bunu yansıtamıyorum ama iç sesim çok kötü agresifleşebiliyor. İçeride Crow var. Aslında içeri girmenizi tavsiye etmiyorum. Canınız böyle altı yedi bin olmadıysa, topladığınız yükler sebebiyle, yükler yardımıyla altı yedi bin olmadıysa içeri girmenizi tavsiye etmiyorum. Çünkü her yerden böyle sağdan sol. Ya bunu yapmayacağım. O video çok dilime dolanmış. Bunu yapmayacağım. Çünkü haritanın her tarafından oyun sonuna girildiğinde içeriye doğru bir hani zehir yapılıyor. Bir ateş yapılıyor. Herkes içeriye doğru ateş ediyor. Dışarıda kalan herkes. Bu yüzden içerideki kişi çok fazla hasar yiyor. Bu yüzden de çok kupa kaybetmesi çok kolay oluyor. Bu arada çok arada kaldım ben. Eğer Max bana ateş ederse direkt ultime basacağım. Şu an bu hayattaki tek amacım mekanımıza gidebilmek. Çünkü oraya gidebilirsem çok rahat bir oyun sonuna girebileceğimi düşünüyorum. Şöyle çaktırmadan da Max'e bir tane vurdum.
Oyunda beş kişi var ve en azından dördüncü olursam bile yine iyi olacak. Bu arada dördüncü olmak hiç hoşuma gitmiyor gerçekten. Keşke üçüncü ya da beşinci olsam. Çünkü dördüncü olmak tam arada olan bir şey. Hani ne kupa kazanıyorsun, güzel bir kupa, ne kupa kaybediyorsun ama dört kupa da gayet iyi bir kupa. Eğer o enerji içeceğini Max'e verirsem beni çok rahat kesebilir. Zaten vuramıyorum, vuramıyorum. Bir tane, bir tane, bir tane kalk vurdum sonunda. Ama can doldurmam gerekiyor. Şöyle bir normalde böyle bir haritada Mortis'in işe yaramaması gerekir. Yani en azından bence işe yaramaması gerekir. Çünkü yakın mesafeli karakterler uzun mesafelerin olduğu yerlerde fazla işe yaramıyorlar. Yani çünkü uzun mesafeli karakterler yakın mesafeli karakterleri kesmesi karakterleri kesmesi gerektiğini düşünüyorum. Ama genelde böyle yapmıyorlar. Maalesef takım olmayı seçtikleri için. Bu arada Shelly buralarda bir yerde. Shelly'yi <laughs> bulmam lazım. Bir anda çalıdan gidip üstüme atlamasını hiç istemem. Tam çalının yanına giderken sarmal yılanımı aşağı doğru tutuyorum. Eğer bir anda biri çıkarsa hemen aşağı doğru atılabilmek için. dört yüklü bir Bibi var yukarıda. Aslında enerji içeceği bulursam dört yüklü Bibi'yi kesebilirim. Şu an sanırım haritanın tam ortasında bir Shelly var ve içeri gidersem bulduğum gibi şu enerji içeceğini alacağım. Çünkü benden başkasının almasını istemiyorum. Mortis oynarken eğer imkanım varsa yanımdaysa kimseye vermiyorum şeylerimi, enerji içeceklerimi. Çünkü alan hemen beni kesmeye çalışıyor. Yani vermiyorum derken kimsenin almasına izin vermiyorum. Takım olduğumu falan düşünmeyin. Öyle şeyler maalesef yok. Çok takım ol aslında takım da olunur ya. Takım olmak da çok inanılmaz kötü bir şey diyemem ama neden takım olmadığımı sorarsanız gerçekten olmadığım zaman çok eğleniyorum. Yalnız Bibi'yi alabilirim deyip alamamam peki. Ayrıca Shelly'nin enerji içeceği toplayıp bizi kovalaması. Şu an kesinlikle ikinci olabilirim. Eğer takım olmazlarsa çok rahat bir şekilde ikinci olabilirim. Ama birinci olabileceğimi düşünmüyorum. Çünkü oyun ayrıca iki tane Shelly varmış oyunda. Şu an Shelly'yi tek yükümle on yüklü Shelly'yi kesebileceğime kesinlikle inanmıyorum. Aslında bu videoda Spike oynamayacaktım ama bunu da göstermek istedim. Çünkü zehir yaparak oynayabildiğiniz karakterler gerçekten çok işe yarıyor bu haritada. Spike gibi, Crow gibi, Leon gibi ya da kısmen Colt da olabilir. Çünkü Colt genelde çok kolay bir av olduğu için bütün oyuncular Colt'u kesmeye çalışacaktır bu haritada. Özellikle Colt enerji içeceği aldıktan sonra çok güçlü olduğu için, ultisi de varsa çok yenilmez olduğu için kesebilen Colt'u kesmeye çalışacaktır.
Şu an tamamen zehir yapmaya çalışıyorum ama başka hiç kimse olmadığı için, köşede ikimiz de köşede olduğumuz için şu an enerji, aynen çok sinirlendim. Bu arada en sevdiğim emoji El Primo'nun Yaşıyor Mazgan emojisi. Gerçekten çok hoşuma gidiyor. Birisi o emojiyi atıyorsa oyunda onu kesmiyorum ya da ona oynamıyorum ki bir kere, birkaç kere daha atsın. Çünkü o emoji bende yok. Ne zaman bir rozet paketi açsam Brawl Pass yolundan ya da dükkana gelen ücretsiz rozet paketlerinden hiç çıkmıyor. Aslında şöyle yukarı doğru birazcık gidersem sonunda o Primo'yu kesebilirim sanırım. Oyunun başında bana bir tık bir tık moralimi bozmuş olabilir. Ultimi de ona atacağım. Şu an buradan çıkamıyorum çünkü Leon var, Fang var. Fang'in son anda aslında eminim ki Mortis'i kesmek için atladı ama Primo'nun üzerine gidince. Bu arada Fang beğenmediğim karakterlerden biri. Çünkü çok güçlü bir karakter ve oynayanların hepsi genelde düello modunda çok giriyorlar Fang'i. Hep karşıma Fang geliyor ve son olarak Daryl oynayacağım. Normalde Daryl'ın işe yaramayacağını düşünebilirsiniz bu haritada ama haritanın dört bir yanında su var, su birikintisi ve Daryl su birikintilerinin üzerinden ultisi vesilesiyle geçebiliyor. Ve sınırsız ultim var diyebilirim. Çünkü ultim sürekli kendi kendine dolacak ve sürekli biri bir yerlerde sıkıştığım zaman kaçabilirim. Şu an yukarıda yine bir takım olmuş. Haritanın her yerine bakıyorum bu arada. Yukarıda birileri takım olmuş. Sanırım içeride bir tek ben ben kaldım. Şu an sadece bir enerji içeceği bulup birilerinin üzerine atlayabilirim diyecektim ki Supercell tam üzerime enerji içeceği attı. Frank'i kesebileceğimi düşünüyorum. Kestikten sonra tekrar ulti doldurup kaçabilirsem. Çünkü muhtemelen Bonnie bana oynayacak orada. Şu an benim benim hesabımda benim hesabımda şu an Leon yoktu benim hesabımda. Maalesef oyunda eşyaların olmasını çok sevmiyorum ama bende hızlı can doldurabilmemi sağlayan eşya var Daryl'da. Ve bu çok işe yarıyor. Tank karakterlerde özellikle çok daha fazla işe yarıyor. Çünkü zaten tank karakterler canlarını çok daha yüksek sayılarla dolduruyorlar. Ama bir de eşya kullandığınız zaman bu sayı iyice artıyor. Yani normalde normal bir karakter beş yüz ile bin arası can dolduruyor tek seferde. Yani Crow mesela canı azaldıysa beş yüz ile bin arası bir can dolduruyor ve e, tank karakterlerde sekiz yüz ile iki bin arası can dolduruyorlar. Tam tam net değil bu arada. Tam bir bilgim yok. Ama bu şekilde hatırlıyorum. En son hesaplamıştım, bu şekilde hatırlıyorum. Şu an sırf enerji içeceğim olduğu için Max'in bana vurmadığına eminim. Az önce az önce ne oldu bilmiyorum ama o Leon'u nedense kesmek istiyorum. Bu arada Daryl oynamayı çok özlemişim. Uzun zamandır Daryl oynamıyordum.
Neden böyle bir şey yaptın? İki tane yükün var. Neden böyle bir şey yaptın? Leon en başında onunla takım olmuştu ama sonra kesti onu. Çünkü bütün amaçları bu. Takım olup kesmek. Ve çok güzel bir win aldım. Sanırım videoyu burada sonlandırabilirim. Oyun boyunca sadece iki tane, video boyunca sadece iki tane win alabildim. Ama olsun. Çok yararlı bir video olduğunu düşünüyorum. Bu şekilde çok kolay kupa kasabilirsiniz. Ayrıca bu videoda bu kadardı canlarım. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim hepinizi. Çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Ayrıca çok uzun zamandır ilk kez uykulu olmadığım bir video çekiyorum. Bu yüzden de çok güzel bir like atabilirsiniz. Çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın.